Günaydın. Nasılsınız?
Hoş buldum.
Hocam nasılsın?
Sağ olun, siz nasılsınız?
Vallahi iyi hocam ya. İyi olmaya çalışıyoruz.
Nasıl yaramız? Daha iyi mi?
Daha iyi herhalde.
Hı hı.
Allah razı olsun. Belediye her zaman telefon ettiğim zaman ambulansım gelir, götürürler, getirirler. Hocalarım iki güne bir gelir, pansumanı yapar.
Geçin buyurun. Buyurun geçin. Yürüyebiliyor musun?
Yürümüyorum.
Yürümüyorsun.
Yürümüyorum tabii.
Ne zamandan beri yürüyemiyorsun?
İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin sana bir armağanı.
Sağ olun çocuğum, sağ olun. Sağ olun.
Tamam.
Asıl asıl dökülmez bir şey.
Güzel tansiyonun normal ilacını kullandın mı?
Ha?
İlacını içtin mi?
Tabii.
Yok. Tamam.
bir yetmiş var annem ya.
Peki, Hareket ettirebiliyor musun ayaklarını?
Ee, yemesinde, içmesinde her
Belimden oturmuyor.
Ağrıyor mu?
Ağrımıyor.
Hı hı.
Onu, oturmayan belimden.
Dört yıldır da ben annemin başından ayrılmıyorum. Yani devamlı ona bakıyorum. İzmir'den, Kemalpaşa'dan çağıracağımıza hastaneye falan giderken inşallah Armutlu'dan çağıracağız. Çok şükür şimdilik iyiyiz böyle.
Nasılsın?
Ey şükür kızım, hoş geldin.
Hoş buldum. Geçmiş olsun.
Şurada, şurada yumurta gibi bir şey oldu.
Hı hı. O geçmedi mi ondan sonra?
İşte onlar dağıldı. Yemeğim de düzgün yiyor.
Tamam, güzel. Son üç ayda kilo kaybınız vesaire oldu mu?
Hiç olma yok. Güle güle, çok sağ olun, ayaklarınız sağlık.
Kimsesizlerin kimsesi olma projemizin tüm İzmir'e yayılmasıyla ilgili önemli adımlarımızdan bir tanesi. Yani bizim onlara gidip evde e, gerekli e, ilaçları kendilerine yazılması gerekiyorsa yazmak, e, eğer ki bir pansumanları gerekiyorsa, çoğunlukla bu hastalar yatağa bağımlı hastalar olduğu için e, yatak yaraları bizim esas ilgilendiğimiz konular.
Bizim yaklaşık beş kişilik bir ekibimiz var. Ee, İzmir Büyükşehir Belediyesi'ndeki hastane, Eşrefpaşa Hastanesi'nde de konsültasyonlarını yapabiliyoruz. Oraya nakledebiliyoruz. Oradaki uzmanlardan da e, destek alabiliyoruz. Türkiye'de ilk defa açılan bir birim.